Siz, sizlerle birlikte çok gizemli bir şeye a, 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 adım atacağız. Ve boşver. Bu dü, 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 dünyalar yerine arkadaşlar. Allah. Su kuyu, kuyusu yazıyoruz. Evet. Ve C C'de de ro, robot yazıyoruz. Evet. İle robot. Survival modda ha, açmayın derim. O yüzden yaratıcı modda için bir bir so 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 sonra oluştu arkadaşlar. Hemen G G G. Evet arkadaşlar, sorun bitti ve başlıyoruz. Do, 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 doğması biraz zaman alacak ama evet oluyor. Bu, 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 bu arada Minecraft'ın yeni su, su, su sürümü gelmiş. Şu bir dakika, ben ne yaptım? Ya dünya büyüklensin. Ben böyle bir yerde doğ, doğmuş olacaksınız. Böyle şunun hemen bu tarafta bir köy var. Ve bu ve buradaki kuyu arkadaşlar kazın. Böyle içine girin. Evet. Ve arkadaşlar bu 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 bu, bu burayı ben kesinlikle yapmadım. İ, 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 i internetten görmüştüm. Ben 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 aşağı indiğinizde arkadaşlar aa, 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 acayip garip bir şey var. Bu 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 burada bir tuzak var. Böyle işte chest, aa chest gelmiş buraya. Elma melma işte bu burası da böyle tu, tuzak ve düşündüğünüz şey yan orada. <laughs> İyiydi.
İçine gireceğim.
Ve bu, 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 bunu alıp böyle dizin arkadaşlar. Ya ben niye uçmuyorum ki? Böyle dizdik ve evet girdik. Ya normalde portal yasaklandı Gal, ga, galiba çünkü oluşmuyordu. Ya ya yani ben yapıyordum ama o oluşmuyordu. Ve arkadaşlar gör gördüğünüz gibi eh eh en enteyiz. Buradaki eh, ejderhayı istediğiniz gibi öldürün. Yani ben bir şey demiyorum yani. A, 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 acı verici ok iki alalım. Bir masası alalım.
Bir de ok.
Evet böyle şunu koyalım. Smite, smite, smite. Hepsi smite. Boş ver. Aldık işte. Bu bu güç, güç. Bu neydi lan? Neyse unuttum. Evet. Ve efsane şeylerimiz oldu. Ve ejderhayı bun, bu, bunlarla yani dövebilirsiniz. Böyle ya böyle tak. Böyle de bir tane daha tak. Yani eğer yapmamak istiyorsanız yani çok saçma, herkes yapmak ister. Ama yani bu, bunu alıp buraya koyabilirsiniz. Ve içine gir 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 acayip tuhaf oluyor yalnız abi. Ben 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 böyle olmuştu ve acayip şaşırdım. Yani bir bir kez onun içine gir, girdiğimi fark etmemiştim. Yani ben bu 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 bu, bu arada Minecraft'ın yeni sü, sü, sürümü gel, gelmişti arkadaşlar. Onu onu güncelledim. Ve arkadaşlar yeni skinin şekil olmamış mı ama ya? Ben yapacaktım ama yani yap, yapamadım. Ve o yüzden böyle bir skin aldım. Niye olmuyor? Sen niye olmuyor? Ve acayip eğlenceli bir şey. Evet, buyurun. Ve bu bölüm bu kadar değil. Geri döneceğiz. Yalnız geri dön dönmek için ejderhayı öldürmemiz lazım. Durun. Ya portal nerede? Ben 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 ejderhayı he, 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 hemen öldürürüm arkadaşlar. Bu arada yeni sürüm bir nokta sıfır sıfır dur sıfır nokta dört dört nokta bir, yani sonu bir bir olmuş, yani o sıfırdı bir olmuş, yani yanlış okuyor da olabilirim, o yüzden yani çok özür dilerim. Ender ejderhasını hemen öldürüyorum. Ve evet arkadaşlar, çok az canı kaldı. Ve buradan böyle hadi ya. Bir okluk canı var. Neredeyse. Nerede? Oğlum geldi. Evet, öldürdü. Ya abi yalnız ölme efeğini efsane yapmamışlar mı ya? Ölme efeği efsane olmuş. Oh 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 gelsin X P'ler. Yalnız portal da efsane olmuş. Ve X P'leri to toplamama aslında gerek yok. Shin Shin nerede abi? Adını unuttum, dur. Ya itici. Heh.
Adamın gibi oldu.
Piston.
Ben adamı oldum güzelim.
Ve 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 evet arkadaşlar, bunu
O dönem değilim ama
bir bir so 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 so, so sorun oldu arkadaşlar.
babayı şarkım bu.
Ve ve evet arkadaşlar, şunu şöyle ah, ah, alabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi. Ve aldım. Onu elime aldım.
Ve gör, gördüğünüz gibi e, e, ejderha yum, yum, yumurtası elimde şu an. Onun abi. Ve, ve evet giriyoruz. Ve Minecraft bitti adlı. Ya ben ya Minecraft'tan üç kez bir ha ya, yani üç kez bitirmek havalı olmadım lan. Lan doğduğum yerdeyim, dur. Neredesin köy? Ha. Köy halkı. Ne haber köy halkı? Köy halkı. Köyün halkı. Neyse. <laughs> Evet. Yine giriyoruz. Yani size, siz, size göstermediğim yerler var. Kal lan burada. Kalsan oğlum. Evet girdim. Bur buraları falan gezebilirsiniz ve bu video bu, bu kadardı. Ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.